Merhaba arkadaşlar. Bugün Doğa'nın yeni pembe mutfağı geldi ve biz onu kurduk. Şimdi sizlerle beraber içerisini yerleştireceğiz. Başlayalım mı Doğacığım?
Evet.
Bu pembe mutfak ahşap bir mutfak çocuklar. Şöyle ahşap ocak gözleri var. Şöyle ahşap bir tane musluğu var. Altında da kapakları var. Şöyle burada çamaşır makinesi var. Şimdi onu yerleştirelim. Hadi birlikte başlayalım. Doğa önce çaydanlığı ocağa koymayı tercih etti arkadaşlar. Doğacığım tencerelerini de ben vereyim sana. Onları da yerleştir istersen. Şöyle. Onları da ocağa koymak istedik. Tamam. Şimdi geri kalan malzemelerimizi yerleştirelim. Buraya yatağın üzerine onları dizdik arkadaşlar. Buradan alıp dizeceğiz hep beraber. Dikkatli getir bakalım Doğacığım. Ah, Doğa'nın çok güzel meyve ve sebzeleri var. Burada pizzalar da var. Acaba onları nereye yerleştireceksin? Çok merak ediyorum. Bak burada da boş yerler var çünkü. Heh, bir tepsi daha getirdi. Oo, ne kadar çok var Doğa. Onu şimdilik buraya koyalım. Şu tepsiyi yerleştirince onu da alalım. Hadi bakalım. Doğa'nın şöyle iki tane kesme tahtası var. Onları buraya böyle yerleştirmeye karar verdi.
Bitti.
Peki meyveleri nereye koyalım Doğacığım sence? Bak burası boş gibi gözüküyor. Buraya dizelim mi meyveleri?
Evet.
Hadi o zaman. Hangileri meyvedir? Üzüm bir meyvedir. Evet. Doğa biraz sosis koymayı tercih etti oraya.
Bu sebze mi?
Hayır, pizza sebze değildir.
Bu sebze mi?
O ekmek.
Ekmek.
Şöyle ekmeğimizi de koyduk. Oraya bir tane de hamburger koymak istedi Doğa. Şöyle ben de armutu yerleştireyim. İstersen pizzaları da bu tarafa koyalım. Bak burası da boşmuş. Buraya da pizzaları diziyoruz arkadaşlar. Bir tane kruvasan ve tost ekmeğimiz var. Onları da buraya koyalım.
Ekmek.
Tamam. Şimdi buraya bir tane de biberon koyduk. Bebeğimiz ağlarsa hemen buradan kolayca açıp vermek için. Şurada patatesler kalmış. Onları nereye koyalım Doğacığım?
Buna.
Tamam.
Ve bunu da buna.
Tamam. Şimdi burada da yumurtalarımız ve pastalarımız var. Onları da yerleştirelim.
Dikkatli ol anne.
Tamam.
Çok yavaş da dökülebilir.
Evet, dökülebilirler. Şöyle soslarımızı da bu rafa yerleştirmeye karar verdik. Ketçapımızı koyuyoruz. Burada mayonezimiz var.
Burada da bir tane sos var.
Kap.
Oraya da bir tane cupcake koyduk. Şuraya da şöyle çilekli sosumuzu koyalım. Bence çok güzel oldu. Pastaları da şuraya şöyle dizdik mi? Tamam.
Şimdi
Tencereye koyabilirsin yumurtalarını. Koy bakalım. Tamam. Koyalım bakalım.
pişsin.
Onlar pişsinler. Şuraya şöyle havucu da yerleştirelim.
Ya bunu
Pastalar buradaydı. Makaronu da buraya koyalım. Şöyle. Ay çok tatlı oldu Doğa. Şurada bir tane brokoli kalmış. Onu da şöyle arkaya yerleştirelim.
tabağı da burada.
Burayı da kapatıyorum.
Ben de.
Şimdi bu tepsiyi de şöyle koyalım. Şurada şöyle bir tane daha dolabımız var. Oraya da koyabiliriz. Şöyle tepsileri oraya dizelim bence.
Ne burası makine.
Evet, burası da çamaşır makinesi. Şuradaki pembe tepsiyi de dizelim buraya. Tepsilerimiz burada.
Kapatıyorum.
Kapattım. Şöyle bardağımızı da yerleştirdik. Şimdi sen bardağa bir tane çay koyar mısın Doğacığım?
Evet.
Doğa çay yapmıştı. Onu dolduruyor. Pış.
Tamam. Şimdi bir daha pişti.
Tamam. Yanına da bisküvi mi koydun? Çok tatlıymış. Nasıl olmuş tadı?
Çok güzel oldu.
Afiyet olsun.
Biraz daha yapayım.
Şimdi de bana mı doldurdun? Ah, teşekkür ederim anneciğim. Ben de içtim. Harika olmuş.
Şimdi ben kendime.
Yumurtalar pişmiş mi Doğacığım? Ben şuradan bir tane tabak alayım. Çok acıktım, bana bir tane yumurta koyar mısın lütfen?
Evet tabii.
Ah, elin yanmasın.
Elim yanmadı zaten.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Ben şimdi onları yiyeceğim. Sen de o sırada çamaşır makinesine çamaşır koymak ister misin?
Yok afetliğimi alayım yıkayayım şundan.
Doğa çamaşırları aldı. Çamaşır makinesine koyacak yıkanması için arkadaşlar. Şimdi kıyafetleri koyacak içine. Hop, attı hepsini. Bir tane de şöyle bir badisi kalmış kirli. Onu görmemiş Doğa. Onu da koyuyor. Kapatıyoruz. Şakacıktan deterjanını koyalım.
Fış, yıkamaya başladı. Bizim bugünkü mutfak yerleştirme videomuz sona erdi arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımıza göz atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.